Arkadaşlar herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. ÖSYM ile Y K S sınav ve başvuru tarihleri belli oldu arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, on ikinci sınıf ikinci dönem konularının üniversite sınavına dahil edilmeyeceği açıklamıştı. Bu gelişmenin ardından iki bin yirmi üç A Y T, T Y T, Y D T üniversite sınavı başvuru tarihleri araştırmaları hız kazandı. Arkadaşlar ÖSYM açıklaması şu şekilde: iki bin yirmi üç Yükseköğretim Kurumları Sınavı iki bin yirmi üç Y K S on yedi on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihlerinde yapılacaktır. on yedi Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Temel Yeterlilik Testi T Y T, on sekiz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde sabah oturumunda alan yeterlilik testleri A Y T, öğleden sonra oturumunda yabancı dil Y D T uygulanacaktır arkadaşlar. ÖSYM açıklamasında, e, sınav başvuruları sekiz ile yirmi üç Mart tarihleri arasında yapılacaktır. Adaylar başvurularını sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde saat on ikiden itibaren ÖSYM başvuru merkezleri aracılığıyla veya bireysel olarak ÖSYM'nin w w w nokta a i s nokta ö s y m nokta gov nokta t r adresinden veya ÖSYM aday işlemleri mobil uygulamasından yapılabilmektedir. Arkadaşlar şimdi bu videonun altına bir link bırakacağım. Buraya tıklayarak direkt ÖSYM sınav başvurusunu siz de yapabilirsiniz. Ben şimdi size ÖSYM sınav başvurusu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bu videonun altına bıraktığım linke tıkladıktan sonra buraya yönlendirileceksiniz. a i s nokta ö s y m nokta gov nokta t r'ye. Buraya geldikten sonra arkadaşlar daha önceden, e, kayıt oluşturmuş kişiler buradan girebilir. Eğer ilk defa girecek arkadaşlar burada E-Devlet ile giriş var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan E-Devlet üzerine giriş yapalım. Evet. E, ilk defa girecekler için arkadaşlar burada bir düzeltme yapayım. Kayıt ol var. E-Devlet üzerinden kayıt ol var. Oraya tıklayacaklar. Şimdi arkadaşlar biz sayfamıza giriş yaptık. Burada zaten yazıyor. iki bin yirmi üç Y K S, iki bin yirmi üç Y D S. Burada siz seçiminizi yapın arkadaşlar. Burada başvuru dediğimiz zaman arkadaşlar başlangıç tarihi üçüncü ayın sekizi. Yani bugün. Bitiş tarihi de arkadaşlar üçüncü ayın yirmi üçü. Her oturum için arkadaşlar yüz on beş T L bir yatırım var. Ödeme yerleri Akbank tüm şubeleri, A T M, internet bankacılığından olabiliyor arkadaşlar. Ziraat Bankası, Halkbank, yani neredeyse bütün bankalarda var. Buradan ödemeyi yaptıktan sonra arkadaşlar başvuruyu var. Başvuru yap diyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi açılan sayfada burada isim, soyisim, T C yani bilgileriniz yazıyor arkadaşlar. Sonra burada alt köşede sonraki adım var. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar burada adresiniz, ülke, il, ilçe, cep telefon numaranız vesaire dolduralım arkadaşlar. Doldurduktan sonra sonraki adıma tıklıyoruz. Arkadaşlar burada okuduğunuz dal çıkıyor burada. İşte eğitim türü, kaynak, okul adı. Buradan seçiyoruz. Hemen ben seçtim. Sonraki adım diyoruz. Arkadaşlar burada öğrenim durumu, sınav mer- e, merkezi tercihi, sınav merkezi tercihi iki, bunları seçin arkadaşlar. Bunları seçtikten sonra devam ediyoruz. Devam diyoruz. Şimdi arkadaşlar ben giriş yapmayacağım için burada ödemedi hatası var arkadaşlar. Siz ödediğinizde zaten sistem buradan gösterecek arkadaşlar. Sonraki adım dedikten sonra zaten son adım bu. Yok, üç adım daha var. üç adım bu. üç adım daha var. Onları da sonraki adım bilgilerinizi güncel olarak doldurursunuz. Orada zaten sağlık durumu var. Bir de ön izleme ve onay var. Bunları da doldurduktan sonra arkadaşlar bu kadar. Bundan sonra süreçler zaten e, sınav tarihini, belge, giriş kayıt belgenizi vesaire alabilirsiniz. Bugünlük de bu videonun sonuna geldik. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.